Erzurum'dayız. Burası Aşkale Dağyurdu Köyü. Köyümüzün muhtarı Cengiz abimiz yanımızda. Burası köy evi. Yani burada hala eski gelenekler devam ediyor. Köy kahvesi yok. Beyler burada akşamları toplanıyorlar. O uzun mu uzun kış gecelerinin tadını burada çıkarıyorlar. Giresun'da fındık, Antep'te fıstık, Çorum'da leblebi, Erzurum'da kavurga olmazsa olmaz. Cengiz abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın? Hoş bulduk abi. Vallahi daha ısınamadım.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Öncelikle kavurgadan önce burada bu kadar soğuk e, günü geçirdikten sonra nasıl ısınıyorsunuz? Ben geldim vallahi her yerim yanıyor ya.
Dışarıda fazla zaman geçirmiyoruz zaten. E, genellikle içeride zamanımızı geçiriyoruz.
Hı hı.
E, işte hayvanları bakıp besledikten sonra köyde herkes kahvaltısını yapıp sonra işte bu köy dediğimiz odalara gelip çay sohbeti, işte gece akabinde tel helvası, diğer helvadan.
Hı hı. Hı hı.
İşte bugün de sırada kavurgamız var.
Hı hı.
Aynen.
Kavurga olmazsa olmaz değil mi?
Olmazsa olmaz, evet. Konuşup
Peki çok soğuk dışarıdan geldin. Benim mesela parmaklarım şu anda uyuştu. Bunun çözümü nedir? Bu buzu nasıl çözeriz?
bir leğene soğuk su koyarsın. Aynen.
Ya.
Soğuk suya ayaklarını, ellerini koyar.
E daha çok hasta olursun abi.
Yok.
Zatürre eder adamı ya.
Onun ilacı o.
<laughs> Gerçekten mi?
Sıca, sıcağa gelip e, ellerini ve ayaklarını verdiğin zaman o zaman iyice perişan olursun yani.
Ha. Peki bu köy eviyle kim ilgileniyor?
Suya verirsin.
Sobayı falan kim yakıyor?
Burada işte köy evin sahibi e, var, üst katta oturuyor. Onlar e, ailece bakıyorlar. Komşu olarak kavuştuğumuz zaman bazen biz...
Hmm. Aranızda para alışverişi oluyor mu buranın bakımıyla alakalı?
Yok yok yok, kesinlikle para alışverişimiz yoktur.
E, buranın elektriğini suyunu sahibi mi ödüyor?
Aynen sahibi oturuyoruz.
Babasının hayrına.
Aynen evet.
Gerçekten mi?
Evet, evet.
Ay Allah razı olsun ya.
Evet.
Temizliği nasıl oluyor abi? Ay.
Buranın temizliğini de işte ev sahibi yapıyor.
Allah razı olsun vallahi. Çayı da veriyor mu?
Tabii. Çay da veriyor, evet.
Şeker de veriyor. Gönüllü mü?
Şeker de veriyor. Aynen.
Her akşam bütün millete çay şeker mi veriyor? Bütün köylüye.
Veriyor evet. He.
Ay ne iyi bir insanmış ya.
Bazen komşular da getiriyor işte. He.
Ha.
Öyle yani.
Yani elinde gelen böyle bir kilo çayla geldiği falan oluyor mu?
O da oluyor evet. Getirip buraya bir çay, şeker bırakıyor. Şey yapıyor yani.
E, muhtara yüklenmiyorlar mı? Muhtar hadi sen git al şunu bunu al diyenler de oluyordur.
Ya muhtarın da kendine göre şeyleri var işte. O da yapıyor yani artık.
Ne yapıyor muhtar muhtar onu söyle.
Muhtar da gelen giden işte onlara köyümüzde bizden önce de yapanlar da aynı.
Aha.
Bize de bizden sonra gelen de aynı.
Hı hı.
Bu dededen gelmiş toruna, torundan öyle.
Peki bugün biz geleceğiz diye buraya sen gelirken çay getirdin mi? Bu buğdayları kim getirdi muhtar emmi?
Buğdayı ben getirdim, çay da getirdim.
Sen mi getirdin çayı?
Ee, işte yemek falan yaptırdık. Ee, evet.
Hay Allah razı olsun. E muhtar olmak kolay değil yani.
Başımız gözümüz.
Kolları sıvamak lazım değil mi?
Ee, o kadar da olacak evet.
Sen terliyorsun gözünü seveyim ya. Hayırdır? <laughs>
Biz alışkınız böyle.
Ee, işte
Eyvah eyvah. Peki kaburga nasıl yapılır?
kavurga işte e, sobamız zaten yanıyordu. E, tezek evet.
Tezek mi yanıyor? Hı hı.
Orijinal köy tezeği.
Yani bu mu?
He, aynen.
Bu yanıyor.
Evet.
Tamam, sonra.
Sacımızı ısıttıktan sonra işte e, şeyi döküyoruz.
Hı hı. Buğdayı döküyoruz.
Bu buğdayı döküyoruz.
Tamam.
Şu şekil işte ısıtan.
Diş ediklerinde yaptığımız buğday değil mi?
Aynen evet. Bu evet.
Değil mi? Çocuklara diş ediği yapılıyor ya.
Aynen evet evet. Bunu
İlk dişi çıktığı zaman bebişlere Allah'ım.
işte bu şekilde ısındıkça bunu döndürüyoruz. Çekirdek veya işte bir kuru yemiş.
Çerez.
Çerez şeyini alıyor evet.
Peki bir de bunun yanında olmazsa olmazı çay.
Olmazsa ol kıtlama çayımız, evet kıtlama şekerle beraber çayımız.
Kıtlama çay değil mi? Kıtlama şekeriyle.
Bizim
Peki bu kıtlama çay kültürü Erzurum'da neden var?
örf adet e, geleneksel bir şey. Yani bu eskiden beri biz kalktık öyle gördük. Bir tane şekeri adam ağzına atar işte kaşık kültürü yok bizde.
Hı hı.
Kıtlama şeker Erzurum'un olmazsa olmaz.
O şeker de özel bir şeker değil mi?
Aynen Erzurum'a has.
Dilinin altına atarsın.
Dilin altına atıyorsun işte çay içiyorsun. Ondan üç dört bardak çay içebiliyorsun yani.
Bir, bir tane kesme şekerden üç dört bardak çay.
Aynen.
E dilinin altı uyuşmuyor mu abi?
Aynen evet. Ya öyle dönderirsen zaten şey e, şeker e, Erzurum'a özel olduğu için sert dayanıyor şeye de.
E abi sizin dişleriniz çok çürür o zaman.
Dişlerimizle yemiyoruz ki zaten dilimizin altında onu şey yapıyoruz yani.
<laughs> Olsun, eriyor yine ya ağızda.
Aynen. İşte.
Değil mi?
Aynen evet.
Peki çay? Çok içer misiniz?
Çay da çay da biz çok içeriz. E, günde belki hiç Erzurumlu olup da çay içmeyen adam, hiç içmeyen adam günde elli bardak çay içer.
elli bardak.
He, içeni de içeni de sorma, demlik demlik bitirir yani.
Aa. Eyvah eyvah.
Aynen.
Peki demli mi olmalı, çay açık mı?
Vallahi biz de açık içeriz. Limonlu açık çay. Biz de e, demli fazla içmeyiz yani.
Niye limonlu?
Limon bir de çayın şeyini alıyor. O bir de aynen acısını falan alıyor.
Acısını alır. Erzurum'un kesme şekerini, yani o kıtlama şekeri çayın içine koyup karıştırdığın zaman erimiyor abi. Niye?
İşte sağlam olduğu için ya.
Sağlam olduğu için illa o ağzın içinde olacak değil mi?
Aynen. Aynen evet. Evet.
<laughs> Ay. Tamam, şimdi ne zaman pişecek bu?
Şimdi birazdan olur yani.
Eli kulağında değil mi?
Aynen öyle.
Anam çok da sıcak vallahi. Mısır gibi patlıyorlar abi bunlar ya.
Sobamız aynen öyle.
Aa. Peki kavurga varsa sohbet nasıl olmalı abi?
Sohbet koyu ve güzel olmalı. He.
Mesela ne anlatırsınız birbirinize?
Eskilerden anlatırız. Yaşadıklarını insanlar konuşur. Ee, yaş dedikodu da var biraz tabii ki de.
Dedikodu yapıyorsunuz yani. <laughs> Ay, ay.
Öyle işte zamanımızı geçiriyoruz. Köy evinde bugün işte kavurga yaptık. Yarın balık pişireceğiz. İşte öbürsü gün daha farklı bir şey.
Yani bu köy e, evinin sohbetinden sonra hani arada kırgınlıklar ol- olduğu günler olmuştur değil mi?
Evet.
Böyle su konuşuldu, şöyle oldu, böyle oldu.
Ha öyle bir şeyler de e, ufak tefek yaşansa da çok büyük şeyler yaşanmamıştır.
Peki öyle durumlarda arayı kim bulur?
Bozgunçuluk olsa e, Köyün büyükleri gelir. Küçükler yapmışsa zaten kızarlar onlara.
Hı hı.
Ortayı bulurlar. Orada da mesela e, kırgınlık yapan kişiye ceza keserler. Bugün der ki sen bu bugün burada mangal yakacaksın veya işte bugün bu senin suçun, işte bunu şey yapacaksın.
Ya.
Aynen öyle yine barışır, ortam bulunur, evet.
Yani suçlu olan dilini kesecek, yoksa masrafa girer.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle.
Ay ya, güzel sohbetler bunlar vallahi ya.
Evet. E Bizim de kahvemiz yok. İşte bir market, manav, işte farklı bir gezeceğiz, alışveriş bir yerimiz yok. Burada kendimize, burada işte karınca kararınca kendimize.
Cengiz abi, bunun pişme kıvamı nedir, bu mu?
Bu eh, Bahar Hanım, bu şu an tamam.
Bu kadar.
Biraz daha zaten şey olsa yanar bu yani.
Ama değil mi, yanar.
Aynen.
Şimdi arkada bekliyorlar zaten dört gözle kaburga gelsin de yesinler diye, değil mi?
Evet. Aynen evet.
Neyse onlar yemeden ben biraz alayım ama bu çok sıcak. Ay çok sıcakmış, evet.
Sıcak elini yanar.
Sen yiyebilir misin bu kadar sıcak?
Şey, yok biz de yiyemez. Sıcak şeye dökelim.
<laughs> Yani bunu yemek için Erzurumlu olmaya gerek yok. Her insan yiyemez.
Aynen. Aynen evet.
Peki o zaman onu arkaya doğru gö- götürelim, biraz soğusun sonra yiyelim.
Evet.
Vallahi çok da ay elimizi sürmeyelim. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim.
Sıkıntı yok.
Keyfimiz bol olsun. Of Abdullah amca, hava çok soğuk. Çok soğuk, ne diyorsun bu duruma Abdullah amca? Ay ayaklarım dondu.
Daha Erzurum'un kışını görmedim. Daha hele neler, neler var. kırk derece soğuk, üç metre kar.
<laughs>
Karın altında tünel yapıp vatandaş gidiyor ahırına, mereğine. Daha ne gördün hele bu?
Abdullah amca, daha ne göreyim, eksi yirmi.
Ne? Ya. Daha ne göreyim o?
Baksana soğuktan yanmışsın. Yüzün gözün simsiyah olmuş.
Aynen ayaz yaktı derler bize.
Öyle mi derler?
Ayaz yakar. Evet.
Burada herkes böyle senin gibi esmer midir?
Esmer. Yani bak bakayım hele bir tane.
Hadi ya.
Ha, bir yeğenim o da gençliğinde.
Vallahi bir tane sarışın yok. <laughs> Ben varım.
Bak Muhammed var. Sen bir saat sonra yine kararırsan.
Ben. <laughs>
Heh, bir saat sonra kararırsan.
Abdullah amca, kafandaki e, şapkanın adı ne?
Osmanlı şapkası.
Osmanlı şapkası.
Osmanlı.
Ha, bir de daşa bu mu yakışır?
Dadaşa şapka örterdiler eski büyüklerimiz.
Hı hı.
Tokuma şeyler vardı. Kıldan dokuma.
Hı hı.
Onlardan örterdiler fakat biz onları gördük ama yaşamadık.
Evet. Peki bu soğuktan korunmak için ne yapıyorsunuz? Kaç kat giyiniyorsunuz? Uy.
Altta potur.
Fotor ne?
Potur, potur. Ben yani Erzurum dili konuşayım.
Fotor ne? Fotor ne?
Sizde tayt.
Ha taş.
İşte şu bu, bizde potur. Alt kazağı, ceket, partizo.
<laughs> Ceket. Aa Abdullah amcacığım çok soğuk.
<laughs>
Kız üşüme üşüme. Peki bu kadar kat kat giyinip yolda yürümek zor olmuyor mu?
Yok, biz alışıkız.
Yaşam zor olmuyor mu?
Biz alışıkız.
Peki şapkayı bir çıkarsan seni bir görsem olur mu?
Kafam kel.
Gelme ay canım. Bak ben de.
Bak hep döküldü.
Niye döküldü? Kim döktü senin saçını?
Orayı karıştırma.
Neden? Yenge mi döktü?
Yok yok yok.
Dert mi?
Girme oralara dur.
Niye? Çok mu dertlisin?
Yok, karıştırma.
Niye?
Karıştırma sen işi.
E, benim işim karıştırmak. <laughs> Abdullah amca benim işim karıştırmak.
Kurban olayım sana bak.
Ha?
Söylesene ne oldu? Kim döktü saçını ya?
O artık bir ırs.
Ha ırs.
Babamın kafada keldi.
Ha, anladım.
Ama amcalarım var ha şimdi on beş yaşında çocuğun saçı gibi.
Hadi canım.
He, ama bu ırs. Dayı taraf, dayı tarafına da çekmişim.
Ha, babana çektin. Ha, anladım. Ben de hani yengeyle acaba bir sürtüşme mi var bir şey.
Yok kurban olayım yok. Yalandan yenceyi menceyi araya katma dur.
Niye seviyor musun onu?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bak benim hocalığım da tutuyor ha.
Elhamdülillah. Yenge şuradan seni seviyorum aşkım karıcığım bir tanem desen ne olur ya?
Allahümme salli. Yok.
<laughs> Neden? Ayıp mı?
Ayıp olur tabii.
Niye ayıp?
E çocuklarımız var, kızlarımız var, oğlumuz var.
E olsun işte onların hatırı için bir seni seviyorum de ne olacak?
Allahümme salli.
Adı ne? Adını da mı söylemiyorsun?
Karıştırma, karıştırma.
E tamam hadi çok çok bu konulara girmeyelim.
He he, girme onları.
Peki Abdullah amcacığım, bu soğuk ne olacak?
Bu soyuk ne olacak?
Soyuk mu soğuk mu? Karar ver.
Soyuk.
Nasıl? Nasıl?
Bizim dilimizde soyuk.
Soyuk.
He.
Peki. Ee, evet bu soğuk ne olacak?
Ayaz, soyuk. Kar, kış tipi. Bizim şeyimiz bu.
Burada hayat nasıl geçiyor?
Burada hayat.
Ha ha.
Sabahtan kalkarsan köylü olarak.
Ha ha. Hı hı.
Kahvaltın zaten varsa yaparsın. Yoksa direkt malın içine.
Hı hı.
Gider malını, alafını, suyunu verirsin.
Yenge kahvaltı hazırlıyor mu sana?
Kuşkananın dibinde ne varsa onu yer kalkarım.
Sabah kahvaltı hazırlamıyor mu?
Akşamdan kalma. Arada bir.
Niye hazırlamıyor?
E ben erken kalkır giderim.
O yatıyor mu?
Onlar saat onda on birde kalkar.
Niye?
Ne yapsın kalksın?
Niye sana yardımcı olmuyor?
Arabayı mı sürsün?
Yo.
E.
Sana kahvaltı hazırlamaya kalkabilir ama.
Ya o saatte kalkın, ben kalkarım beş buçuk altıda.
Hmm.
Ondan sonra arabayı çalıştıracağım.
Günahtır ya, yatsın değil mi?
Torunları okula götüreceğim.
Ha.
Giderim ondan sonra işe.
Sonra geliyorsun. Kaçta geliyorsun?
Akşam belli olmaz duruma göre.
Niye sen ne iş yapıyorsun ki?
Taksicilik.
Ha.
Önceden kamyonculuk, şoförlük. İşin yoksa akşam yedide eve girersin.
E, eve gelmediğinde yenge kızmıyor mu sen neredesin diye?
Niye kızsın ki?
E, eve gelmeyen adama kızılmaz mı? Tebrik edecek hali yok ya.
Bilirəm yine karıştıracak.
<laughs>
Ben sabıkalıyam, uğraşma, dur o işlere girme.
Neden? Sabıkalı mısın? Ha sende var bir şeyler belli belli.
Girme.
Neyse ben bu işlere hiç girmiyorum. Tamam Abdullah amca. Buralarda insanların sesi çok güzel oldu. Şöyle bir türkü söylesen, içimiz ısınsa, bir Erzurum sesi duysak olur mu?
Buraların suyu soyuk, ondan sesi güzel olur. Ya bazıları der da işte acı yeriz, işte şu bizim de soyuk sularımızdan, sütten, yoğurttan, kaymaktan.
Öyle mi olur? Ay. Canım, canım, canım Abdullah amcam.
Bir tane bir Erzurum türküsü okuyak.
Söyle. Can yengeye mi söyleyeceğim?
Heh, yavru yavru. Çocuklarıma, bütün arkadaşlarıma, eşlerime, dostlarıma, Erzurum'dan en uzak Sıla'ya,
Yengeye armağan olsun. Yengeye olsun. Yengeye.
akrabalarımıza, arkadaşlarımıza, bizden onlara, Dağyurdu köyünden onlara bir jest yapalım.
Aşkıma, karıma, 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 eşime,
Bir yavru yavru huma kuşu yükseklerden seslenir diye söyleyelim gitsin.
eşime, abi eşime, karıma. Yok mu?
Yavru yavru
Oo.
Ey huma kuşu yükseklerden sesler Oğul yar koynunda İçir sunay beslenir beslenir. Ah sen ağlamay, kara gözler sar. Ben ağlayayım ki belki gönül uslanır uslanır. Ah ben ağlayayım ki belki gönül uslanır uslanır. Gülüm eğlen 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 eğlen. Belki gönül uslanır.
Hakikaten bu soğuk senin sesini bülbül yapmış ya.
Soğuk su.
Soğuk su mu?
Soğuk su.
Bu türkünün bende bir anısı var. Ben ufaktım. Hep böyle babam bu türkü kucağında bana söylerdi ve ben hep ağlardım ya. Buradan tüm babaların ellerinden öpelim, değil mi?
Vay.
Babalara armağan olsun.
İnşallah, inşallah. Armağan olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.